Başbakanlık tezkeresi üzerinde Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına Iğdır Milletvekili Sayın Sinan Oğan. Buyurun Sayın Oğan. Süreniz 20 dakika.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Aden Körfezi, Somali karasuları ve açıkları ile Arap Denizi ve mücavir bölgelerinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin görevinin bir yıl daha uzatılması ile ilgili olarak Milliyetçi Hareket Partisi grubunun görüşlerini açıklamak üzere huzurunuzdayım. Değerli milletvekilleri, biraz önce bir konuşmacı Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu konuda müracaat etmediğini söyledi. Bu doğru değildir. Meclis iç tüzüğünün bize vermiş olduğu yetkiler vardır. Biz öncelikle iki hususu dikkate aldık. Birincisi, maalesef bunları dikkate almak zorundayız. TRT 3'te meclisin iradesini yansıtması gereken TRT 3'te bu saatlerde Bundesliga'dan maç özetleri veriliyordu. Ve burada önemli bir konuyu biz tartışırken milletimiz orada maç özetlerini seyretmekle meşgul edilmekteydi. Biz hiç olmazsa biraz vakit geçsin, Meclis TV yayına girsin de bu sebeple milletimiz mecliste ne olup bittiğini, önemli bir konuyu tartışıyoruz burada. Asker gönderilmesini, tezkerenin bir yıl uzatılmasını tartışıyoruz. Bunları meclisimizden milletimiz de görsün diye biz ikinci veya üçüncü sırada söz istemeyi uygun gördük. Yoksa Milliyetçi Hareket Partisi'nin böylesi önemli bir konuda fikir söylememesi elbette ki mümkün değildir. Ve bir diğer husus da biz isterdik ki öncelikle burada hükümetimiz, Sayın Bakanımız veyahut da hükümet partisi gelsin bir anlatsın. Bir sene boyunca en son uzatılan, ki ondan önce de uzatılma vardır. Ne yapıldı? Orada Türk Silahlı Kuvvetleri hangi başarılara imza attı? Orada bu kararı uzatırken şimdi meclisin huzuruna bu kararın uzatılması, tezkerenin uzatılması için geldiniz. Peki ne yaptık? Bunu bilmek bizim muhalefet partisi kadar Türk halkının da hakkı değil midir? Hiçbir şey yok. Sadece bir tezkere geliyor ve bu tezkereyle ilgili burada konuşuyoruz. Ama öncelikle muhalefetin desteğini istemeden önce, Türk milletinin desteğini istemeden önce sizin bunları anlatmanız lazımdı. Kaç korsan yakalandı? Şimdiye kadar neler yapıldı? Türk halkının çıkarına hangi adımlar atıldı? Bunu Türk halkının bilmesi lazım. Geçtiğimiz günlerde Gürcistan Cumhurbaşkanı ile beraber 16 aydır Orada korsanların elinde bulunan vatandaşlarımızın serbest bırakıldığını televizyonlardan öğrendik. Gürcistan basınına baktığımız zaman bu serbest bırakılmanın arkasında korsanlarla ciddi bir pazarlığın, korsanlara ödenen ciddi bir paranın olduğunu görüyoruz. Peki madem biz korsanlara rüşvet vereceksek, korsanlarla pazarlık yapacaksak vatandaşımızı kurtarmak için o zaman bu tezkerenin ne anlamı var? Türk askerinin, ordusunun binlerce, milyonlarca dolarlık Türk milletinin vergisini ödeyerek gönderdiği askerimizin orada görevi nedir diye sormak lazım. Bunun sorumlusu elbette ki hükümettir. Şimdi Türk askeri veya ordusu bunun sorumlusudur diye siyasi sorumluluğu üzerinizden atamazsınız. Tabii Türk ordusu demişken, eğer deniz kuvvetlerimizin generallerinin önemli bir kısmı şu an hapisteyse, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en üst noktasına gelmiş kişiler ve sizin imzanızla, daha doğrusu Sayın Başbakan'ın ve Sayın Gül'ün imzasıyla atanmış gelmiş kişiler bugün terör örgütüne liderlik yapmak suçundan eğer yargılanıyorsa, tabii oradaki Türk ordusunun moral gücünün, oradaki Türk ordusunun başarısının da bir de bu çerçeveden değerlendirilmesi lazım. Tezkerenin uzatıldığı görev bölgesi önemli bir bölge. Önemli bir bölge. Hangi bölgeler var? Aden Körfezi. Hangi ülke var? Somali. Somali'de şu an El-Kaide'nin ciddi faaliyetleri var. Bazı şehirlerin El-Kaide tarafından zaman zaman ele geçirildiği bir yerden bahsediyoruz. Başka ne var orada? Arap Denizi var. Arap Denizi bugün dünyanın çatışmanın çıktı çıkacağı bir bölgesinde yer almaktadır. İran Hürmüz Boğazı'nı kapatacağım diyor. Avrupa Birliği'nin İran'a yönelik yaptırımları ardı ardına geliyor. Ve Amerika Birleşik Devletleri de kapattırmam diyor. Hangi bölgede diyor? Bizim gemilerimizin de olduğu bir bölgede. Dolayısıyla bunun burada izahının da yapılması lazım. Yarın öbür gün Hürmüz Boğazı'nda, Arap Denizi'nde ve o bölgede bir savaş çıkarsa ki çıkma ihtimali ciddidir. Bizim oradaki gücümüzün pozisyonu ne olacaktır? Veyahut da bizim oradaki deniz gücümüze karşı bir provokasyonun olup olmayacağının, bununla ilgili ne gibi tedbirlerin alındığının da burada izahının yapılması lazım. Elbette ki oraya gönderilen Türk askeri öncelikle Türk gemilerinin, öncelikle Türk ticaret gemilerinin Oradaki güvenliğini korumak için oradadır. Elbette ki Türkiye güvenliğini koruyacaktır. Dünyanın neresinde olursa olsun koruyacaktır. Büyük devlet olmanın gereği de budur. Bizim vatandaşımız orada birilerinin, deniz haydutlarının, korsanlarının eline elbette düşemez. Bunu yapacağız. Ancak bunu yaparken de Türkiye'nin orada bir oldu bittiğiyle, bir provokasyonla karşı karşıya gelmemesine de dikkat edeceğiz. Tabii bu hassasiyeti oraya gönderdiğimiz Somali'deki korsanlara karşı ve zaman zaman da Somali'yi işgal eden ki o korsanların bir kısmının El-Kaide ile de işbirliği söz konusudur. El-Kaide'ye karşı eğer biz Amerika Birleşik Devletleri ile beraber savaşıyorsak, uluslararası güçlerle beraber biz orada uluslararası terörizme karşı savaşıyorsak, o uluslararası güçlere şunu da sormak lazım. Biz burada sizinle beraberiz. Peki siz PKK'ya karşı savaşmak için bizimle beraber misiniz? Elbette ki Batı'nın bu anlamda Türkiye desteğini görmüyor. Tabii şunu da sormak lazım. Biz Batı'nın desteğini görmüyoruz ama önce dönüp kendimize de şöyle bir bakmamız lazım. Batı da herhalde biz bunu sorduğumuzda bize şunu diyecektir. Ha bu resmini gösterecektir. PKK ile üçüncü ülkelerde nasıl pazarlıklar yapıldığını gösterecektir. Siz zaten pazarlık içerisindesiniz diyecektir. Dolayısıyla da bizim de bu anlamda PKK ile ve uluslararası terörle mücadelede siyasetimizi yeniden gözden geçirmemizde büyük fayda vardır. PKK demişken değerli milletvekilleri, Irak'ın bugün neredeyse üçe bölündüğü bir sürece geliyoruz. Ve Irak bir savaşı tetikleyecek ve Türkiye'nin de içerisine çekileceği bir savaşı tetikleyecek bir boyuttadır. Düne kadar Türkiye'nin desteğine muhtaç olanlar bugün çok rahatlıkla Türkiye'ye posta koyabilmektedirler. Düne kadar kardeş olanlar aradan 3 ay geçmeden kalleş olabilmektedirler. Bunun da izahının burada yapılması lazım. Dün ortak Bakanlar Kurulu toplantıları yapıyordunuz. Dün oranın güvenliği sizden sorumluydu. Ne oldu da bugün onlar size iç işlerimize karışmayın yoksa gereğini yaparız diye amiyane tabirle posta koyuyorlar. Değerli milletvekilleri, Türkiye'nin dış politikadaki bu başarısızlığı, inanın ki, emin olun ki Türkiye'nin hiçbir dönemde bu kadar başarısız bir dış politikayla karşı karşıya kalmamıştı. Eğer Türkiye iddia edildiği gibi başarılı bir dış politika izlemiş olsaydı, bugün Irak bize o anlamda tabiri caizse yine ifade ediyorum, posta koymazdı. Eğer öyle olsaydı Fransız Senatosu'ndan Türkiye aleyhine bu kararlar geçmezdi. Yeri gelmişken onu da ifade edeyim.
2 gün önce Fransız parlamentosundan, senatosundan Türkiye aleyhine karar kabul edildi. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bakıyorum, İktidar Partisi'ne bakıyorum. Bu anlamda herhangi bir şey yapıldığını göremiyorum maalesef. Üzülerek ifade etmek istiyorum. Dün grup konuşmaları vardı. Hiç olmazsa grup konuşmalarında bu konuya değinilir ümidiyle grup konuşmalarını dikkatle izledik. Ancak Fransız gazetesinin dahi alaya aldığı bir konuşmayla karşılaştık. Fransız Le Figaro'da Sayın Başbakan'ın konuşması adeta alaya alınmıştır. Ve Fransa'ya karşı o kadar kuru kalabalık laf edenler ortamı yumuşatmaya çalışmaktadır demektedirler. Biz neden bu duruma düştük? Fransa'ya karşı biz ortamı yumuşatacak duruma niye düştük? Nasıl düştük? Hani biz şunları şunları yapacaktık? Niye yapamadık? Değerli milletvekilleri, bu işler lafla olmuyor. Konumuz elbette ki Aden Körfezi'dir. Konumuz elbette ki bu anlamda tezkerenin uzatılmasıdır. Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak Türkiye'nin o bölgedeki çıkarlarının korunmaya devam etmesi için elbette ki tezkereye olumlu oy vereceğiz. Çünkü biz inanıyoruz ki Türkiye'nin dünyanın neresinde olursa olsun çıkarı söz konusuysa Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz onun yanındayız. Bu konuları iç siyaset malzemesi yapmayız. İktidar muhalefet çekişmesine dönüştürmeyiz. Ama iktidardan da bunun karşılığında kişilikli bir dış politika izlemesini bekleriz. Allah aşkına soruyorum, 22 Aralık'ta Fransız parlamentosunda bir karar kabul ediliyor Türkiye aleyhine. 28 Aralık'ta hükümet nasıl Fransa şirketinin %15 payı olduğu Güney Akım projesini onaylar? Nasıl Fransa'ya bu anlamda ödül verir? Sayın Zafer Çağlayan nasıl bu bizim ticari ilişkilerimizi etkilemez açıklaması yapar? Siz böyle yaptıkça bu kararlar Fransa'yla, bu kararlar birkaç Avrupa ülkesiyle sınırlı kalmaz. Muhalefet Partisi olarak Millet Meclisi'ni, yüce heyetinizi uyarmak durumundayız. 2015 süreci önümüze gelmektedir ve bu 2015 süreci Türkiye'yi sıkıntıya sokacak bir süreçtir. Ve bu sürecin mutlaka tedbirinin alınması lazım. Ama bu Fransa'da olduğu gibi Fransa'yı ödüllendirerek değil veyahut da oylamanın yapıldığı gün Kayseri'de Sayın Dışişleri Bakanı'nın kayak yapmasıyla olmaz bu işler. Bu mesele ciddi bir meseledir. Bu meselenin burada meclis özel oturumunda konuşulması gerekmektedir.
Bir hususu da dikkatlerinize sunmak istiyorum. Fransa'ya karşı biz Aden Körfezi'ne gemi gönderiyoruz. Somali'nin güvenliğini sağlıyoruz. Bu ülkelerin desteğini niye sağlayamıyoruz? Biz Libya'ya o kadar açıktan para verdik muhaliflere. O muhalifler bugün iktidardalar. Peki bizim desteğimizle de iktidara gelen Libyalı muhalifler Türkiye'nin bu önemli kararlarında niye Türkiye'nin yanında değil? Mısır niye Türkiye'nin yanında değil? Filistin için önemli ölçüde haklı sebepleri de var. Neredeyse savaşa giriyorduk. Bu konuda niye bize bir cümleyle de olsa destek vermedi? İslam Konferansı Örgütü Genel Sekreteri Türk ve İslam Konferansı Örgütü'nde biz etkiliyiz. Neden bu konuda İslam Konferansı Örgütü'nü harekete geçiremedik? Türk Cumhuriyetlerinin liderlerini Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Başbakan niye aramadılar? Değerli milletvekilleri, bu tür meselelerde maalesef meseleyi akarına bırakmak gibi bir hükümetin tavrı var. Ve belki de işinize geliyordur. Neden? Çünkü siz bir takım şeylerin altyapısını yapıyorsunuz. Dersim özüründen sonra biz şu açıklamada bulunduk. Dedik ki Ermeni özrü mü var sırada acaba? Kamuoyunu mu hazırlıyorsunuz? Kamuoyu demişken bugün Türkiye'ye en büyük desteği veren Azerbaycan olduğu halde hükümete yakın basın yayın organlarında bir Azerbaycan karalama kampanyasının da sürdürüldüğünü üzülerek görmekteyiz. Acaba yeniden protokollere bir hazırlık mı yapıyorsunuz? Çünkü daha önce protokolleri gündeme getirdiğinizde Azerbaycan'ın tepkisi ve Türk kamuoyunun tepkisi sebebiyle bu konuda geri adım atmak zorunda kalmıştınız. Şimdi daha önce Sayın Denktaş'ı bir kez daha rahmetle anıyorum. Sayın Denktaş'ı düşürdüğünüz duruma şimdi Azerbaycan'ı mı düşürmeye çalışıyorsunuz? Kıbrıs Türk'ünün haklı davasını Türk kamuoyunun gözünden düşürdüğünüz, psikolojik operasyonlar yaptığınızı görmedik mi zannediyorsunuz? Aynı duygu ve düşünceler içerisinde şimdi Azerbaycan'a karşı mı böyle bir kamuoyunda yıpratma kampanyası başlattınız? Türkiye uçacaksa kanadının birisi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'dir, birisi Azerbaycan'dır, birisi İslam dünyasıdır, birisi Türk dünyasıdır. Ama siz Türk dünyasını çoktan unuttunuz. Dolayısıyla da Türk dünyasının desteğini bu anlamda zaman zaman almakta da sıkıntı çekiyorsunuz. Neden? Çünkü Türk dünyasıyla o anlamda bir türlü kucaklaşmayı beceremediniz. Aden Körfezi'ndeki bu sıkıntılı hadisenin kısa sürede bitmesi beklenmiyor.
Bu vesileyle burada bunun da açıklanması lazım. Tezkere bir sene bir sene uzatılıyor ama hükümetin bu anlamda bir projeksiyonu var mı? Orada Somali korsanlarına karşı ne gibi başarılar elde edildi ve bundan sonra hangi projeksiyonunuz var? 3 sene içerisinde mi bu bitirilecek? 6 ay sonra mı bitirilecek? Yoksa orada bir şekilde gemi bulundurmak Amerika Birleşik Devletleri'nin işine mi geliyor? O oradaki askeri güçle yarın Büyük Orta Doğu Projesi'nin başka ayakları mı devreye sokulacak? Bunların elbette ki buradan açıklanması, bunların hesabının verilmesi lazım. Irak'ta ciddi bir dış politika zafiyeti gösteriyoruz. Irak mezhep çatışmanın eşiğine getirilmiş durumdadır ve bunda Türkiye'nin katkısı hiç de azımsanamayacak ölçüdedir. Ve Türkiye'nin bugün Suriye'de devrimcilik oyunu son sürat devam etmektedir. Yarın belki Türkiye'nin Suriye'deki devrimcilik oyununun bir benzeri İran'da sahnelenmeye çalışıldığında da aynı manzarayla karşı karşıya kalacağız. Bunun tabii sadece bu ülkelerle sınırlı kalmayacağı, önümüzdeki süreç içerisinde Körfez ülkelerine de yansıyacağını herhalde tahmin etmek zor değil. Bütün bu süreç içerisinde Türkiye'nin projeksiyonları var mı acaba? Türkiye'nin dış politika gündeminde bugünden yarına karar değiştiren bir anlayışı terk etmeyi düşünüyor musunuz? El alem 50 yıllık projeksiyonlar yapıyor. 10 sene sonra Orta Doğu'da ne olacağını, dünyanın başka yerinde hangi güçlerin ön plana çıkacağının hesabını yapıyor. Biz 6 ay önce kardeş dediğimize bugün kalleş diyoruz. Yarın ne diyeceğimizi doğrusu sizin pencerenizden baktığımızda kestirmek mümkün değildir. Değerli milletvekilleri, dolayısıyla da biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak Türkiye'nin dünyanın neresinde olursa olsun çıkarlarını koruyacak her türlü girişimin arkasında olduğumuzu bir kez daha ifade ediyoruz. Ancak bunu yaparken sorumlu muhalefet örneğini de sergiliyoruz ve diyoruz ki biz destek veriyoruz bu tür dış operasyonlara. Ama siz bunun gereğini yerine getiriyor musunuz? Bunun hesabını da burada vermek zorundasınız. Somali'ye gönderdiğimiz askeri yarın öbür gün Sayın Başbakan'ın konuşmasından o çıktı. Irak'ta mezhep çatışmasını önlemek için de göndermeyi düşünüyor musunuz? Peki eğer onu düşünüyorsanız, eğer Suriye'ye de girmeyi düşünüyorsanız Kandil'e neden hala Sayın Genel Başkanımızın ifadesiyle Türk bayrağını dikemediniz? Dolayısıyla da bütün bu meseleler birbiriyle bağlantılıdır. Suriye'yi Irak'tan, Irak'ı İran'dan, onu Hürmüz Boğazı'ndan ve Hürmüz Boğazı'nı Arap Denizi'nden, onu Aden Körfezi'nden, El-Kaide'den, Somali'den farklı değerlendiremezsiniz. Büyük Orta Doğu'dan farklı değerlendiremezsiniz. Dolayısıyla sadece burada Aden Körfezi'ndeki Somali korsanları yakaladık. İşte bunları yakalamaya devam edeceğiz anlayışıyla bu meselenin izah edilmesi mümkün değildir.
Değerli milletvekilleri, konuşmamı tamamlamadan önce bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Türkiye 2015 sürecinde büyük bir sıkıntıyla karşı karşıya olacaktır. Lütfen sorumlu bir dış politika sergileyin. Bu konuda meclisimizin üzerine düşecek önemli görevler vardır. Muhalefet partisi olarak biz bu konuda adeta çırpınıyoruz. Diyoruz ki 2015'te Türkiye sıkıntılı bir sürece sokulacak. Gelin bunu şimdiden önlemeye çalışalım. Bu sadece Ermeni diasporasının Türkiye'ye karşı bir çalışması değil. Fransız Senatosu'nun kararının arkasında içerideki seçim oylamasıyla beraber Türkiye'yi Avrupa Birliği'nden dışlama çabası da var. Türkiye ile bölgede rekabet de var. Çok daha geniş paradigmalar var. Ama ondan da önemlisi birçok ülke parlamentosu bu karara, benzer karara hazırlık yapıyor. Almanya'nın, başka ülkelerin hazırlığı var. Bu konuları da takip ediyor musunuz? Biz ediyoruz ve muhalefet olarak sizi de uyarıyoruz. 2015 sürecinde gelin sorumluluğunuzu üzerinize alın ve Türkiye'yi sıkıntılı bir sürece sokmaktan hep beraber çıkaralım. Sıfır sorun dediniz, Türkiye'yi bütün komşularımızla sıkıntıya soktunuz. Şimdi yandaş basınınız vasıtasıyla kardeş Azerbaycan'ı küstürmekle meşgulsünüz. Protokolleri yeniden gündeme getirmekle meşgulsünüz. Ama bütün bunları gelin bir kez daha uyarıyoruz. Bir kenara bırakın ve Türk milletinin, Türkiye'nin gerçek çıkarlarını savunun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim Sayın Oğan.